Merhaba, ben Mehmetcan, sosyal hizmet uzmanıyım. Üniversite eğitimim boyunca cinsel sağlık ve üreme sağlığına ilişkin eğitimlere katıldım. Ancak H I V alanına ilişkin sınırlı bir bilgim vardı. Sosyal hizmet uzmanı meslektaşlarımda da bu bilgi eksikliğini gözlemliyordum. H I V ile yaşayan kişilerin karşılaştıkları ayrımcılık ve hak ihlallerini daha fazla gündeme getirmek ve savunuculuk yapmak amacıyla CesurumHayata diyerek H I V gibi damgalama ve ayrımcılığın yoğun olduğu bir alanda çalışmaya başladım. Bu süreçte gördüm ki H I V ile yaşayan kadınlar ataerkil sistemin bir sonucu olarak daha fazla ayrımcılığa ve damgalamaya maruz kalıyorlar. Ama en ilham veren cesaret hikayeleri de yine kadınlardan çıkıyor. Bir kadın danışanımın tanı sonrası maruz bırakıldığı psikolojik, fiziksel şiddete ve ayrımcılığa rağmen güçlü bir şekilde mücadele ederek hayatına sıkı sıkı sarılması bana en çok ilham veren hikayelerden birisi oldu. Hepimizin hayat hikayesi de yaşadığı zorluklar da biricik. H I V ile yaşayan kişiler bir de ön yargılarla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Birçok kişi damgalama korkusuyla H I V testi yaptırmaktan çekiniyor. Tanı almaları durumunda da hem sosyal hem de profesyonel hayatlarında birçok zorlukla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bu kişilere yalnız olmadıklarını, yaşamın H I V'den büyük olduğunu, asıl önemli olanın kendimizi değerli hissetmemiz ve yılmadan mücadeleye devam etmemiz olduğunu hatırlatmak için çalışmaya devam edeceğim. Ben bu alanda sosyal hizmet uzmanı olarak çalışmaya başladım ve CesurumHayata dedim. Şimdi sen de CesurumHayata de ve en ufak bir şüphen varsa H I V testini yaptırmayı ihmal etme.